Herkese merhabalar sevgili astroloji ailesi. Umarım herkes iyidir. Yeniden karantina sürecine girmiş bulunmaktayız ama umut ediyorum ki herkes kendisine dikkat ediyordur. Maske takmayı ihmal etmiyordur. Sosyal mesafesini şu süreci geçirene kadar en azından koruyordur. Biliyorum hepimiz çok sıkıldık, çok bunaldık. Astrolojik göstergelerde daha önceden videolarımı izlediyseniz orada da zaten söylemiştim. Yani bu süreci biraz daha sorunlu ve sıkıntılı yaşayacağız. En azından Aralık ayına kadar, daha doğrusu Aralık'ın sonuna kadar temkini, tedbiri elden bırakmamız gereken bir dönemin içerisindeyiz. Çünkü önümüzdeki günlerde yani 30 Kasım'da İkizler Burcu'nda bir ay tutulması olacak. Bu ay tutulması ile beraber hem hapishane konuları, hem hastaneler, hem sağlıkla ilgili daha büyük yaptırımlar gelebilir. Buna ekstra özen göstermemiz gereken bir süreçteyiz. Sabırlı olmamız gereken bir süreçteyiz diyorum. Lütfen tekrardan tedbiri elden bırakmadan sosyal mesafemizi koruyarak hayatımıza, rutin akışımıza devam edelim. Evet, bugün tekrardan haftalık burç yorumları için sizlerle birlikteyim. Koç burçlarıyla başlamak istiyorum. Şimdi Koç burçlarının, daha doğrusu bugün itibariyle Venüs Akrep burcuna transit etmeye başladı ve Terazi burcundan Akrep burcuna geçişi biraz daha burada Venüs'ün rahat etmediği bir yerde ve gelebilecek aslında hem krizleri hem de güçlenmeyi de bize gösteriyor. Venüs küçük iyicil bir gezegendir ve burçların ya da hangi burcun hangi evinde transit ediyorsa o konularla alakalı yatırımlar, yaptırımlar, çeşitli dönüşümler, değişimler getirecektir. Dolayısıyla Koç burçlarında 8. evinde transit eden bu gezegen finansal konularda riskli kararlar almaması gereken bir süreçte olduğunu söylüyor. Maddi konularda biraz daha temkinli yaklaşması gereken bir süreçte. Evet, bir işe girişebilir ya da bir başlangıç yapabilir, tamamıyla kendisini geri çekmesin ama en azından süreci atlatana kadar daha dikkatli olması gereken bir zaman diliminde olacaklar Koç burçları. Bunun haricinde önemli kararlar alabilirler. Daha doğrusu hayati kararlar alabilirler. Çok fazla sorgulayabilirler, çok fazla kuşkucu yaklaşabilirler bu süreçte. Hem 8. evinde hem de Venüs Akreb'in burada etkisiyle beraber Koç burçları hayatında birçok şeyi aslında sorgulayacakları bir dönemin içerisinde olacaklar. 15 Aralık'a kadar devam edecek olan bu etki önümüzdeki hafta yoğunluğunu çok net hissettirecek. Dolayısıyla şimdiden aldığınız tüm kararlarda enine boyuna düşünerek hareket ederseniz daha verimli bir süreç getirirsiniz. Bunun haricinde sağlıkla ilgili bir durum söz konusu olabilir ya da sağlığıyla ilgili bir problem varsa artık nokta koymanın zamanı gelmiştir diye düşünebiliriz buna. Çünkü cerrahi müdahaleler, acil yapılması gereken bir operasyon varsa eğer Koç burçlarında bu biraz daha hızlanabilir önümüzdeki günlerde.
Ve bunu artık nihayete vardırmak isteyebilirler, tedavi sürecine girmek isteyebilirler diyorum sevgili Koç burçları. Sizlere keyifli bir hafta diliyorum şimdiden. Gelelim Boğa burçlarına. Evet sevgili boğalar, Venüs Akrep transiti sizin 7. evinizde gerçekleşiyor. Tabii 7. evde gerçekleşince ortaklık konuları, ilişkiler, aşk hayatı, evlilik hayatı veya hayatınızı birleştirmek istediğiniz hem ortaklık olabilir, hem evlilik olabilir, hem de ilişki anlamında biraz daha sizin ön planınızda olacak bu süreç boyunca. Tabii yeni bir aşka başlayabilirsiniz, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz ya da yeni bir ortaklık kararı alabilirsiniz bu süreç içerisinde. Dolayısıyla aslında sizin için biraz daha keyifli bir süreç olacak. Tabii boğaların şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Bizim 7. evimiz açık düşmanlarımızın olduğu bir yer ve artık varsa düşmanı ya da etrafında sürekli onunla uğraşan, onun yaptığı her şeyi manipüle eden insanlar varsa bu süreç içerisinde artık açık açık bir şekilde karşı karşıya gelecek. Kozlarını da paylaşabilir bu süreç içerisinde. Çünkü Venüs Akrep'te aynı zamanda şunu da verir bize. Biraz kuşkucu yaklaştığı için adımlarını daha sağlam atar ve eylemlerini buna göre gerçekleştirir. Dolayısıyla artık göremediğiniz ya da sizin öngöremediğiniz ne varsa bu süreç içerisinde önünüze gelecek. Ve bunlarla yüzleştiğiniz takdirde güzel bir dönüşüm içerisinden geçebilirsiniz. Yeter ki kuşkularınızı abartmayın veya karşı tarafın böyle bir durumu yoksa bile sizin kendi kuşkucu yaklaşımınızla hareket etmeyin. Tabii ilişkisi olanlar için de şöyle güzel bir durum olabilir. Yeni bir başlangıç kararı alabilir. Evliliğe dair artık kendisini hazır hissedebilir ya da evlilik kararı almadan önce ön işte başlangıç, nişan gibi ya da artık hayatını birleştirmek istediği insanla daha keskin ve net kararlar alabilir. Sadece kıskançlık dozunuz biraz artabilir bu süreçte. Karşınızdaki insana öncelikle güvenmeyi öğrenin diyorum sevgili Boğa burçları. Sizlere de şimdiden keyifli bir hafta diliyorum. Gelelim sevgili İkizler Burcu'na. Evet sevgili İkizler, Venüs Akrep sizin 6. evinizde transit edecek ve bu süreçte hem yaşam standartlarınızı yükseltmek isteyeceksiniz. Buna göre atılımlar yapmak isteyeceksiniz. İş ortamınız, çalışma hayatınız, evdeki yaşam alanınız ya da ofisinizle ilgili bir takım değişikliklere gitmek isteyeceksiniz. Ama keyifli değişiklikler olacak. Bu sizi zorlayacak ya da sizi sorun yaşatacak bir değişiklik olmayacak. Tabii bunun yanı sıra çok fazla sorumluluğunuz artabilir, iş yükünüz fazlasıyla artabilir ama bu sizi asla yıldırmayacak bu süreçte. Daha kararlı ve emin adımlarla ilerleyeceğiniz bir zaman dilimine gireceksiniz. Tabii Venüs Akrep burada size sağlığınızla ilgili geri plana attığınız bir takım problemler verebilir.
Dolayısıyla ihmal ettiğiniz her ne varsa sağlığınızla alakalı bunlara biraz daha özen göstermenizi tavsiye ediyorum sizlere. Tabii şöyle anlatayım. Burada evcil hayvanı olan kişilerin de aslında hayvanlarının sağlığı ile ilgili bir düzenlemeye ya da bir kontrolü varsa bunu gerçekleştirmeye yönelik hareket etmesini tavsiye ediyorum. Çünkü 6. evimiz aynı zamanda bizim sağlığımızı yansıttığı ve sağlıkla ilgili konuları ön planda tuttuğu için bunlara ekstra dikkat etmesi gereken bir hafta diliminde olacaklar sevgili İkizler Burcu. Sizlere de şimdiden keyifli bir hafta diliyorum. Gelelim Yengeç burçlarına. Evet yengeçler, sizin 5. evinizde transit edecek olan Venüs Akrep size yeni bir aşk getirebilir. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Ya da var olan aşkınızı daha da yapıcı bir hale getirebilirsiniz. Ama Venüs Akrep'teyken işte kuşkularınızı, şüphelerinizi ya da kıskançlıklarınızı bir kenara bırakmanız gerekiyor. Bu dönem yengeçler biraz fazlasıyla duygusal yapıya sahip kişiler, insanlar ama burada tabii hem akrebin de su grubunda olması, akrebin de çok fazla duygusal anlamda yoğunluk hissediyor olması normal reel hayatında. İşte yengeçleri burada aşk hayatında biraz daha kendini sevdiği kişiye adaması gerektiğini düşündürebilir. Ya da yalnız kalma ihtiyacını hissetmeyebilir. Çünkü belirli bir zaman yengeçler kendilerini hep yalnız kalma ihtiyacı içinde hissettiler. Ama bugünlerde önümüzdeki haftadan itibaren de kesinlikle yalnız kalmak istemeyecekler. Tabii yeteneklerini de aynı zamanda ortaya koyabilecekleri bir sürecin içerisine giriyorlar. Yeni hobiler edinebilirler. Çocukları varsa eğer çocuklarıyla ilgili konularda yeni sorumluluklar alabilirler. Ya da çocuğunun bir problemi varsa bunu çözümlemek için çocuğuyla daha fazla vakit geçirmek isteyebilir. Ya da çocuk sahibi olmak isteyen yengeç burçları varsa aslında bu dönem tam size göre ideal ve verimli geçecek bir dönem. Bunu değerlendirin. Kendinizi biraz daha artık sosyalleştiğiniz ve kendinizi daha iyi hissettiğiniz bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Zaten Aralık'tan sonra yengeç burçları çok yoruldu, çok yıprandı, çok üzüldü. Bu tutulmalar, bu onları sürekli manipüle eden durumlar artık yavaş yavaş Aralık ayı ile beraber dağılacak. Daha keyifli, daha güzel zaman geçirecekler, zaman dilimi yaşayacaklar. İşte bu haftadan itibaren de yengeç burçları bunun etkisini hissedebilir. Sevgili yengeçler, sizlere de şimdiden keyifli bir hafta diliyorum. Evet, gelelim aslan burçlarına. Aslan burçlarının 4. evinde transit eden Venüs Akrep onlara bu hafta ailevi konularla, ev yaşantısıyla alakalı konularda daha kendisini Oraya ait hissedebilir. Evde çok fazla zaman geçirmek isteyebilir. Odak noktası aslında daha çok evi olacak bu dönem içerisinde. Ve yeni bir eve taşınmak isteyebilir. Eviyle ilgili tadilat, tamirat işleri varsa bunları halletmek isteyebilir bu süreç içerisinde. Ve bu dönem çok fazla aileyle haşır neşir olacağı için aslan burçları tabii misafir ağırlayabilir. Bu cümleyi kullanmak istemiyorum aslında çünkü Covid sürecindeyiz ve çok kalabalık olmamamız gerekiyor ama böyle bir durumda söz konusu olabilir. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ama tabii ki aslan burçlarının şöyle de bir durumu olabilir. Artık hayati kararlar, yani aile kurmayla alakalı ya da kendisini artık aile kurmaya hazır hissettiği bir dönemin içerisinde olacaklar ve bu konuyla alakalı girişimlerde bulunabilirler, atılım yapabilirler. Yani ailesini büyütmek isteyecek daha doğrusu. Bunun haricinde yeni bir ev arayışı olabilir. Yeni bir eve geçmek isteyebilir. Daha kendini böyle rahat hissedebileceği bir ortamda olmak isteyecektir. Yani aslanlar bu süreci biraz daha kendi içinde, kendi ailesinin içerisinde geçirmek isteyeceği bir dönemin içerisinde olacaklar. Bunun yanı sıra bu dönem aslan burçları kaybetmek istemediği ne varsa, daha doğrusu hayatının içerisinde, hayatının odak noktasında olan hangi konu varsa, neler varsa bunları kaybetmemek için ekstra bir çaba sarf edebilir. Tabii bu tutum onları biraz daha hedefe giderken karşı tarafı çok fazla sahiplenme duygusuyla, yani hem ailesini hem etrafındaki insanlara fazla tutucu davranarak, fazla tutkulu davranarak onlarla ilgili konularda daha yapıcı olması gereken aslında bir hafta olmasına rağmen işte o sorumluluğu kendisinde çok fazla hissedeceği için sıkı sıkıya tutunacaktır. Kolay bırakmak istemeyecektir. Kaybetmek istemediği konularla ilgili özellikle. Dolayısıyla kontrol zaten sizde sevgili aslan burçları. O nedenle çok fazla kendinizi yıpratmayın derim bu süreç içerisinde. Sakin kaldığınız sürece her şeyi halleder, yoluna koyarsınız sevgili aslan burçları. Sizlere de keyifli bir hafta diliyorum şimdiden. Gelelim Başak burçlarına. Başak burçlarının 3. evinde transit eden Venüs Akrep, yeni fikirler, yeni projeler, yeni işbirlikleri, yeni hayat planı aslında Başakları bu süreç içerisinde biraz daha ön planda tutacak. Tabii bu süreç içerisinde bu planlar dahilinde kısa seyahatlere çıkabilirler, iş seyahatlerine çıkabilirler, eğitim almak isteyebilirler ve bununla ilgili girişimlerde bulunmak isteyebilirler. Tabii Venüs Akrebin transiti bu üçüncü evde aynı zamanda şunu da verecek Başak Burçlarına. Eğer ticari bir girişimde bulunmak istiyorsa özellikle internet üzerinden bir blog açabilir, yeni bir hesap açabilir, yeni bir sayfa açabilir ya da var olan hesabını daha da büyütmek isteyebilir. Daha doğrusu teknolojiyi bu süreçte çok iyi kullanacağını düşünüyorum ben. Başak Burçlarının orada yeni fikirler vereceği için Başaklara artık böyle bir ışık yanıp bunu yapmalıyım, bunu halletmeliyim diyerek biraz daha hızlandıracak aslında bu süreci ve çok da yarayacak. Sadece bu Venüs Akrep transitinde biraz böyle eşi varsa eşine karşı ya da arkadaşlarına karşı dilini sivriltebilir. İstemediği bir şey olduğunda kızgınlığını biraz sert ifade edebilir. Daha uyumlu olmanız gereken aslında sürecin içerisindeyiz. Dolayısıyla sizler de uyumu elden bırakmayın. Çünkü yakın arkadaşlarınız zaten sizinle bol bol bu süreçte görüşmek isteyecekler. Siz de bol bol o insanlarla bir arada olmak isteyeceksiniz. Dolayısıyla uyum içerisinde hareket ettiğiniz sürece herhangi bir problem yaşamayacaksınız diyorum sevgili Başaklar. Şimdiden sizlere de keyifli bir hafta diliyorum. Gelelim terazi burçlarına. Sevgili teraziler. Venüs Akrep transiti sizin ikinci evinizde gerçekleşecek ve artık hayatınızda sizi üzen, yoran, kıran, size hizmet etmeyen ne varsa, daha doğrusu sizi değersiz hissettiren ne varsa kestirip atmak isteyeceksiniz. Maddi kazançlarınız biraz daha ön planda olacak bu süreç içerisinde ve artık daha net kararlar alabileceğiniz süreçtesiniz. Sadece parayla ilgili konularda aşırılığa kaçabilirsiniz. Fazla savurganlık yapabilirsiniz. Ekstra harcamalarınız artabilir. Gelirleriniz evet artabilir ama aynı zamanda dengede kalmazsanız giderleriniz de aynı oranda artabilir. Dolayısıyla buradaki yapacağınız en önemli şey işbirliği yaptığınız insanlarla ya da kendi kaynaklarınızla ilgili konularda daha böyle stabil gitmeniz esasında. Çünkü burada bir ipin ucunu kaçırdığınız zaman evet size para gelecek, destekleyecek. Venüs Akrep ikinci evde sizi destekler parasal anlamda ama işte oradaki ince çizgiyi çok iyi ayarlamanız lazım. İpin ucunu kaçırmadan harcamalarınızı ihtiyaç dahilinde yapmanız gereken bir süreç içerisindesiniz aslında. Dolayısıyla buradaki en önemli konu sizin nasıl tavır takındığınız, artık kendinize olan değerinizi, kendinize olan özgüveninizi yeniden kazandığınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Tabii Eğer terfi ve zam bekleyen terazi burçları varsa bu süreç içerisinde terfi ya da zam alabilirler, ekstra gelir kaynakları hayatına dahil edebilirler. Dediğim gibi sadece burada dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi kararlarını alırken çok iyi düşünerek hareket etmesi, ipin ucunu kaçırmaması diyorum sevgili teraziler. Şimdiden sizlere de keyifli bir hafta diliyorum. Şimdi gelelim akrep burçlarına. Sevgili akrep burçları. Kendi burcunuzda transit eden Venüs birinci evinizde gerçekleşiyor ve size artık yaşamın pek çok konusunda ve pek çok alanında sizi güçlendireceği ve sizi artık destekleyeceği bir süreç içerisinde olacaksınız önümüzdeki haftadan itibaren. Dış görünüşünüzde değişikliğe gitmek isteyebilirsiniz, dış dünyanızda değişikliğe gitmek isteyebilirsiniz bu süreç içerisinde ve artık kendinize olan inancınızı tam anlamıyla ortaya koyabileceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Bunun yanı sıra yeni bir işe başlayabilirsiniz. Eğer var olan işinizden memnun değilseniz şayet yeni bir işe başlayıp yeni kararlar alabilirsiniz. İş hayatınızla alakalı ya da bir ortaklık yapmak isteyebilirsiniz. Size bir teklif gelmiştir. Daha önceden bunu kabul etmemişsinizdir ama artık netleşmiştir bu konuyla alakalı her şey ve bunun kararını da alabilirsiniz bu süreç içerisinde. Akreplerin de en çok dikkat etmesi gereken şeylerden bir tanesi sağlığına özen göstermesi. Sağlığını geri plana atan akrepler varsa bu süreçte biraz daha sağlıkları ile ilgili konuları ön planda tutmalarını tavsiye ediyorum. Tabii şöyle bir durum da var. 1-7 aksında gerçekleşeceği için daha doğrusu Venüs Akrep transiti akreplere şunu da verecek. Eğer kafasında evlenmeyle ilgili ya da evlilik kararı almayla ilgili bir düşüncesi varsa bu süreç içerisinde bunu çok daha net hissedebilirler. Artık evet ben istiyorum diyebilirler ya da ben hayır yani böyle yaşamaya devam edebilirim, bunu istemiyorum da diyebilirler. Aslında bu süreçte neye karar verip vermeyeceklerini daha net algılayacaklar ve bunu yaparken tabii Venüs Akrep transiti orada biraz evhamlı ve kuşkucu bir yapı, tavır da verebilir akreplere. Sakin kaldıkları sürece zaten aldıkları kararları hayata geçirecekler. Eğer kendinizi çok fazla baskı altında hissediyorsanız artık önümüzdeki haftadan itibaren o baskı üzerinizden kalkacak ve kendinizi daha güvenli, daha rahat ve daha mutlu hissedeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Sevgili akrep burçları, şimdiden sizlere de keyifli bir hafta diliyorum. Gelelim sevgili yay burçlarına. Evet yay burçları. Kontrolünüz dışında gelişen olaylar aslında bu süreçte sizi Yaşadığınız hayatın pek çok alanında ya da yaşam alanınızda değişime ve değişikliğe itebilir. Burada artık bir adım geri çekilmek isteyebilirsiniz ya da ben artık burada kalmak istemiyorum, buradan farklı bir yöne gitmek istiyorum diyebilirsiniz. Biraz kendinizle hesaplaştığınız bir dönem içerisine gireceksiniz. 12. evinizde transit ediyor Venüs Akrep ve size devamlı olarak bilinçaltında sorgulamalar, bilinçaltında devamlı olarak kafa karışıklığı yaşadığınız konularla ilgili artık suyun altında kalmış her şey sizin 12. evdeki transitinizle beraber su üstüne çıkacak ve sizi çok fazla evhamlı yapabilir. Çok fazla kuşkuyla yaklaşabilirsiniz. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ön sezilerinize ve sezgilerinize de gerçekten çok güveneceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Önümüzdeki haftadan itibaren ve bunu tabii ki bilinçaltındaki duygularla ya da bilinçaltında düşündüğünüz şeylerle harmanlayarak ortaya çıkartabilirsiniz. Yalnız kalmak isteyebilirsiniz ki yalnız kalmak size bu süreç içerisinde iyi gelebilir. Meditasyon, dua ya da neye inanıyorsanız, hangi konu size iyi geliyorsa bu süreç içerisinde ağırlık verebileceğiniz en önemli konulardan birkaçıdır bunlar. Ve şunu söyleyeyim. Özellikle yay burçları çok fazla dışa dönük insanlar olduğu için kendi içlerindeki hesaplaşmaları ekstra fazla hissedebilirler bu süreç içerisinde. Sadece dikkat etmesi gereken gizli düşmanları varsa ve birçok gizli konu varsa onlardan saklanan işte ortaya çıkabilir ya da yay burçları bunu ortaya çıkartmak için ekstra bir çaba sarf edebilir. Bırakın, akışta kalın. Zaten ne yaşanırsa yaşansın, arkanızdan dönen olaylar olsun, sizinle ilgili insanların düşünceleri olsun ya da kötü düşünceleri olsun. Bunlarla zaten belirli bir zaman sonra karşı karşıya kalacaksınız. Bunu sürekli kaşımanın, o yarayı sürekli kanatmanın, devamlı olarak kendinizi yıpratmanın da bir anlamı olmadığını zaten göreceksiniz bu süreçten itibaren. İşte o kendinizle olan iç hesaplaşmanızda özellikle bunları tavsiye ediyorum. Neyi bırakmanız gerekiyor ve neye devam etmeniz gerekiyor? Aslında alacağınız en önemli kararlardan birkaçı budur. Bu süreçte bir de doktor kontrollerinizi ihmal etmeyin sizler de. 12. ev hastanelerin de hastaneleri temsil eden bir ev olduğu için size burada doktorla ilgili geri plana attığınız ne varsa tabii ki bunu ön plana çıkartacak. Orada su yüzüne de çıkartacak çünkü balığın evinde ve ihmal etmeyin, bunlarla ilgili yaptırımlarınızı yapın diyorum sevgili yaylar. Sizler de şimdiden keyifli bir hafta geçirin. Gelelim sevgili oğlak burçlarına. Sevgili oğlaklar, geleceğinizle ilgili artık yeni kararlar alabileceğiniz bir hafta dilimi içerisinde olacaksınız.
11. evinizde transit eden Venüs Akrep size iş hayatınızda ya da işbirliği yaptığınız insanlarla ilgili çeşitli aksiyonlar, çeşitli yenilikler getirecektir. Tabii bunun yanı sıra çok fazla davetler, organizasyonlar ya da yeni insanlarla tanışma gibi durumlar söz konusu olabilir. Yeni bir ortama girebilirsiniz. Daha doğrusu aslında yeniliklerin biraz daha ekstra fazla hayatınıza dahil olduğu bir süreç içerisinde olacaksınız bu dönem. Tabii bunları deneyimlerken de sizler de çok biraz mesafeli durup kendinizi geri çekmek isteyebilirsiniz ama artık geri çekebileceğiniz bir süreçte değilsiniz. Bunları biraz daha ayak uydurmanız gereken bir dönemdesiniz. Aynı zamanda günlük hayatınızda birçok krizi çözmek zorunda kalabilirsiniz bu süreçte. Artık siz neyi geri plana attınız ya da hayatınızda neyin sorumluluğunu almadıysanız, ki sizler çok sorumluluk alan bir burçsunuz. Her konuda sorumluluk almayı seviyorsunuz ama sizler de çok yorulduğunuz için bazı şeyleri de geri plana atmış olabilirsiniz. Hakkınızdır. Çok fazla bu konuyla ilgili zorlandınız, yıprandınız, yoruldunuz ama tedbiri, gayreti, sorumluluğu elden bırakmayın diyorum sevgili oğlaklar. Sizler de krizi her zaman zekanızla, kendinize olan inancınızla çözebiliyorsunuz. Bu dönemde aslında sizin tekrardan krizleri ve sorunları çözebileceğiniz bir döneme işaret ediyor. Bunun yanı sıra mesela size de iş hayatınızda ya da arkadaş çevrenizden yeni bir aşk gelebilir. Yeni bir aşka başlayabilirsiniz ya da arkadaşsınızdır. Arkadaşlığınız ilişkiye, aşka dönüşebilir. O yüzden keyifli zamanlar geçireceğiniz bir haftaya giriyoruz. Sevgili oğlaklar, şimdiden sizlere de keyifli bir hafta diliyorum. Gelelim kova burçlarına. Sevgili kovalar, evet, herhalde bu Venüs Akrep transiti en çok sizlere yarayacak. 10. evinizde transit ediyor. İş hayatınızda, kariyer hayatınızda yeni bir döneme giriyor olabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor olabilirsiniz. Ya da işinizden memnun değilseniz hedeflerinizi biraz daha yükseltip daha kariyer alanında farklı bir noktaya geçmek isteyebilirsiniz. Ama sizi destekleyecek. Sadece burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin o uçarı, ani karar veren, devamlı değişen fikirlerinizi Venüs Akrep transiti biraz daha bastıracak. Size bir dur, iyi düşün, iyi karar ver, iyi analiz et diyerek sizi bir durduracak. Ama bu sizin yararınıza olacak. Sakın burada evham yapmayın ya da paniğe kapılmayın. Sizler bir şeyi böyle sıkıştırdığı zaman hemen panik yapıp kaçma güdüsüyle davranabilirsiniz. Sakin kalın. Zaten bu size yarayacak, destekleyecek. Kariyer anlamında da yükseliş gözüküyor zaten. Size yeni bir iş başlangıcı gözüküyor. Sadece dikkat etmeniz gereken, Kariyer hayatınızda ya da iş hayatınıza çok fazla odaklandığınız için bazen etrafınızı ihmal edebiliyorsunuz ve bu süreçte bu odak noktanız daha da pik noktaya ulaşacak ve ailenizi ihmal edebilirsiniz. Ailenizden yana bir takım sistemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ailenizi de ihmal etmeyin çünkü bu dönem aynı zamanda aileden de destek görebileceğiniz bir dönem ve sizin de ailenize destek göstermeniz bir dönem aslında bu dönem. Dolayısıyla sizler de aldığınız kararları sakin ve emin adımlarla ilerleyerek daha yapıcı aksiyonlar alabilirsiniz sevgili Kova burçları. Şimdiden sizlere de keyifli bir hafta diliyorum. Gelelim son burcumuz Balık burcuna. Evet balıklar. Balık burçları şöyle söyleyeyim, yalnız kalmaktan çoğunlukla korkuyorsunuz. Kendinizi çoğu zaman belki yalnız hissediyorsunuz ve bu dönem bu korkularınız biraz daha ayyuka çıkabilir. Daha doğrusu kendinizi aslında dinlemeniz gereken bir sürecin içerisinde. Aslında şanslı bir dönemdesiniz ama işte kendinizi dinlemeniz gerekiyor. Kendinizle ilgili hesaplaşmalarınızı bitirmeniz gerekiyor ve sizin yanınızda kimsenin olmadığını düşündüğünüz noktada gücünüzü aslında kendinizden almanız gereken bir süreçte olduğunuzu gösteriyor. Tabii bu dönem birilerinden yardım almak, birilerinden destek almak size kendinizi daha iyi hissettirecek. Ya da bunları almak isteyebilirsiniz, desteğe ihtiyacınız olabilir. Burada evet alabilirsiniz. Yeter ki sizler de karşınızdaki insanlara ne istediğinizi ya da sizin beklentilerinizi açık açık anlatırsanız bununla ilgili insanlar da size yardım edebilirler ya da sizi yalnız bırakmayabilirler. Siz de bu süreci biraz daha kolay ve rahat atlatabilirsiniz. Bunun yanı sıra bakış açınızı değiştirecek birçok olayla karşı karşıya kalabilirsiniz ve kendinizle ilgili artık değişimin kapınızda olduğunu fark edebilir ve bunu deneyimleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra çok fazla öğrenme ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Bilgiye olan merakınız, açlığınız bu dönem biraz daha fazla ortaya çıkabilir. Venüs Akrep transiti ile beraber de sorgulamalarınız ve kıskançlık duygu durumlarınız artış gösterebilir. O yüzden öğrenirken bile sakin kalarak öğrenmeyi seçerseniz şayet bu süreç sizin için keyifli ve güzel geçecek. Hem sizi sorgulattığı konularda artık netlik kazandıracak hem de birçok alanı aslında sizin lehinize çevirecek süreçler yaşatacak. Bunun haricinde de kendinizi aslında şunu söyleyeceksiniz. Ben hayata hangi anlamı yüklüyorum? Ya da hayatın benim için gerçek manası, gerçek anlamı nedir diye sorgulamalar yapabileceğiniz bir süreç içerisindesiniz. Bu sorgulamalar sonrasında zaten aldığınız kararları da çok daha rahatlıkla hayata geçirebilirsiniz sevgili balık burçları. Şimdiden sizlere de keyifli bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.